Hangimiz doğum günü pastamızdaki mumları üflemek istemeyiz ki? Bu tip ritüellere pek inanmayanlarımızın bile yüzünde hafif bir tebessümle pastasına eğilip dilek tuttuğuna tanık olmuşuzdur. Mumlar, güçlü birer ritüel aracıdırlar. Antik çağın ilk buluşlarından biri olarak kabul edilen mumların geçmişinin, Girit Adası'nda ve Mısır'da bulunan Şam'dan kalıntılarına bakılırsa 5000 yıl öncesine kadar uzandığı görülüyor. Aydınlatma aracının yanı sıra ritüellerde de o dönemlerden bu yana kullanılan mumlar etkisini ancak onların gücüne inandığınız zaman gösterir, zira mumlar, iyi birer odaklanma aracıdır. Adım adım mum ritüeli, arınma ve odaklanma, rahatsız edilmeyeceğiniz, kendinizi güvende hissettiğiniz bir alan belirleyin, bu mekanı havalandırın ve adaçayı ya da yakarak mekanın atmosferini tazeleyip arındırın, mumunuzu yakın. Rahat bir sandalyeye ya da yerde bir mindere oturun, mumunuz göz hizanızda olsun, yanan mumun alevine yumuşak bakışlar ile odaklanmaya başlayın. Mum alevine bakarken sakin ve uzun nefesler alıp vermeye başlayın. Mum alevinin doğal salınımıyla ışığının bulunduğunuz ve içinize dolmasına izin verin. Nefes alın ve nefes verirken mumun ışığının sizi koruduğunu hissedin. İster içinizdeki yüksek benliği, ister yaratıcı gücü, ister doğanın şefkatli gücünü, neye ihtiyacınız varsa onu yanınızda olmaya davet edin ve bu gücü hissetmeye odaklanın. Niyet belirleme, gözleriniz kapalı iken nefesinizi izlemeye devam edin. Şimdi, nefesleriniz rahat ve doğal akışında olsun, zihninizi fark edin ve düşüncelerinizi ne istediğinize, dileğinizin ne olduğuna odaklamaya başlayın. Birden fazla düşünce gelirse bir tanesini seçin. Bir sonraki ritüellerinizde sırayla diğerlerine odaklanabilirsiniz. Birkaç dakika bu şekilde niyetinize, yani sizi bu ritüele getiren isteğinize, ihtiyacınıza odaklanın ve gerçekleşmesi durumunu kendinize, hayatınızı çağırın. Birkaç kez derin nefes alın ve verin, yavaşça gözlerinizi açın. Seremoni daha önceden hazırladığınız her bir kağıt parçasına istediğiniz, vazgeçtiğiniz veya bıraktığınız bir şeyi yazın. Örneğin, yeni bir iş arıyorsanız, bir işte aradığınız belirli şeyleri yazın. Minnettarlığınızı ifade ediyorsanız, şükrettiğiniz belirli şeyleri yazın. Kendinizi yargılamayı bırakıyorsanız, bıraktığınız belirli alışkanlıkları yazın. Yazmayı tamamladıktan sonra, her bir kağıda yazdıklarınızı niyetinizi belirterek yüksek sesle okuyun. Ardından kağıtları seramik kabın içinde yakın. Kapanış, birkaç derin nefes alıp verin ve nasıl hissettiğinize odaklanın. Kendinize bu zamanı ayırdığınız için teşekkür edin. Yüksek benliğinize, evrene 5 veya daha yüksek güce sizinle birlikte oldukları için teşekkür edin, isteğe bağlı. Ritüelinizi tamamlamak üzere mumunuzu üfleyin. Bu arada bir ritüelden sonra günlük tutmak, deneyiminizi içselleştirmenin güzel bir yoludur. Deneyebilirsiniz.